Kontrol kalemimle önce anahtarımı kontrol ettim. Buraya gelmiyor. Diğer tarafa geliyor. Umarım kontrol kaleminin ışığını görüyorsunuzdur. Hatta şöyle çapraz tutayım. Bakın. Kontrol kalemi yanıyor. Şimdi fişimi o baş bu baş çeviriyorum. Ve anahtarımı kontrol ediyorum. Bakın şimdi anahtarıma geliyor. Yani motorumuza şu an elektrik geliyor. Diğer aksamlarını da toplayıp tamamen test edelim. Böyle bir üst kapağı var. Daha doğrusu elektrikli süpürgemizin. Burada güç ayar anahtarı vardı. Bunun pinlerini takalım. Önce bunu takıyorum. Daha sonra bunu yerleştirdim. Şimdi bir enerji verip deneyeceğim süpürgeme, bakalım çalışıyor mu? Anahtarı açtım bakalım. Şuradan minimum alalım. Kapandı. Açıldı. Evet, süpürgemiz şu an çalışıyor. Tamam. Böylelikle elektrikli süpürgenin tamirini sağladık. Bakalım nasıl çekiyor. Tabii ki de masadaki çöpleri bu süpürgeyle süpürelim. Ben şurada. Lan onu alma.